Kanal D ekranlarında heyecan artıyor. Arka Sokaklar bu hafta pazartesi ve cuma akşamları iki yeni bölümüyle geliyor.
Hadi.
Serdar nerede?
Silahlı saldırı ihbarı.
Adrese intikal ediyorum.
Korumam gereken bir çocuk vardı.
Müdürüm acil durum. Mehmet komiser saldırıya uğramış.
Lan polis! Teslim ol!
Bekle bizi. Destek gönderiyoruz, tamam mı?
Ben ve beklemek.
Rıza Soylu'nun ekibinde adama ihtiyaç var.
Komiser Seval Aslan.
Düz deli bu.
Bana böylesi lazım.
İstanbul'a geldiğimizi buradaki hücrelere haber verdim. Ortalık çok karışacak.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.